Selam beyler, nasılsınız? İyisinizdir umarım. Ruby Caron'un 6. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Hemen şöyle pazar kurmuştuk en son bildiğiniz gibi. Bakalım pazarda ne kadar paramız olmuş. 12 won 58 bir paramız olmuş. Bugün günlerden cumartesi, bu akşam ay ışığı etkinliği var. Biz de ona katılacağız. O yüzden şöyle güzel bir pazardan bir ayakkabı bakalım kendimize, bloklu. Çünkü blok önemli. Kalkanla zırha efsun atacağız. Efsunumuz da var, göstereceğim. Şöyle hemen bir bakayım ben. Şuradan bir saniye. İki, mücevherler. Ayakkabılar demiş. Anka. Şöyle 55 yaptığımız zaman daha iyi buluruz. Evet, 9'una bakıyoruz şöyle. Bana efsunlu lazım. Mesela çok abartı bir şey olmasına gerek yok. Şunu alabilirim. Bir bakayım daha ucuzu var mı? Şu var. Bunu da alabilirim. Bu da çok güzel. Tamam, bunu alalım ya. Evet. 6-7'sini değiştiririz. Hayırlı uğurlu olsun. Kolye alacağız bir tane. HP üretimli. Ona da bir bakalım. Ucuza var mı? Bulabiliyor muyuz? Bulursak çok güzel olur. Şuradan mücevherler tekrar. Kolyeler. Ruh. Şöyle ruh kristali diye yanlış hatırlamıyorsam. Aynen. Çok pahalı. Çok pahalı. Dehşet pahalı. 15. Neyse, benim bir karakterimde bir 15-20 won olması lazımdı. Ona sonra bakalım. Şimdi bir köye geçeyim ben. Orada bir efsun atalım. Arkadaşlar birinci köye geçtim. 116 tane efsun aldım. Bu 3 itemimizi değiştireceğiz. Kalkana, blok, güç. Büyü de olursa sevinirim. Ama kalkana büyük geliyor muydu onu bilmiyorum. O yüzden atarken bakacağız. Şeye de bakmadık pek. O yüzden bir şey diyemiyorum. Güç, blok istiyorum. Devam edelim atmaya. Güç geldi. Blok 10 olsa bırakırdım. Kesinlikle bırakırdım. Ama daha iyi bir şey bekliyorum. Bizim epimizi komple yiyecek gibi duruyor.
Efsun'u çok güzel. Mükemmel bir efsun ama işte blok çok düşük. Mesela bu full olsaydı oranları bunu da bırakırdım. Abi sen ne yapıyorsun ya? Bu bizi biraz yoracak gibi duruyor ama neyse. Sanki bağlı efsunla atıyormuşum gibi ya. Bu oranlar çok düşük. Çok nalet ya. Buraya sersem efsunu istemiş olsam hayatta gelmez bu efsun. Bak ciddi diyorum gelmez. Mesela şu efsun. Yani 15 blok, 10 şeytan, 20 ölümsüz. Güç olsa nasıl olur diye düşünüyorum şu anda ama yani bunun efsunu şu anlık iyi gibi duruyor ama bir dursun bakalım bu. Bunu değiştirebiliriz sonradan da. Şu zırhı atalım. 1500 HP, 15 ateş. Bir de büyü gelirse çok şey istiyorum ama. Bak mesela şu ateş 15 gelse tadından yenmez. Ya da 10 gelse mükemmel bir efsun abi. Ama oranları çok kötü. 10 ateş, 5 CP, 6 yansıtma demiş. İşimi görmez. Büyü şart, büyüsüz olmaz. Büyü şart, büyüsüz olmaz. 10 büyüyle. Şu 15 geldi ha işte. Gözünü seveyim 15 geldi ha. Abi sanki bağlı efsunla atıyorum ya. Yani 50 tane efsun harcadık. Hatta 60 tane. Yani gelmiyor abi, gelmiyor. Gelmeyince gelmiyor. Nalet bir şey bak mesela şu. Güzel efsun ama rüzgar, yelpaze bozuyor abi işi. Bunların yerine element gelse çok güzel olacak. İstediğimiz element gelse mesela bak al. Abi hani bunun HP'si? Hani HP yok. Bak bu da çok güzel bir efsun.
Şuna bak. 10 ateş. Abi işte gelmiyor bak. 10 500 EP ne ya? Mesela bu tamam durabilir ama bana büyü de lazım. Çünkü büyü çok düşük olacak. Cadı keserken sıkıntı yaşamamamız lazım. Cadı keserken sıkıntı yaşamamamız lazım. 10 ateş, 6 büyü işimi görmez. İşimi görmez. Allah. Efsun bitti, Efsun. Oo, İsa diyorum oyun. Abi bu taş bize hiç, metin taşı bize hiç şey gelmedi. Şunu keselim, yok edelim ya. Yer değiştireceğim abi, olmuyor böyle ya. Mesela şunu atayım bir tane. Buna aradığım ne? 2 kat yak düşürme 1500 EP. Yavaşlatma 3 demiş. Bak bu kalır. 2000 EP, 5 kritik, 6 ok savuşturma şansı. Tamam bu dursun. Bu biz zaten bunu geçici kullanacağız. İlerleyen zamanlarda satarız. 10 şimşek bıçak işime yaramaz. 15 büyü. Ya HP gelsen ne güzel olacak ya. 10 IP observe ya abi bak işte istediğim efsunlar geliyor ama istediğim efsunlar geliyor ama oranları düşük geliyor. Şuraya full atak. Şuraya bak. Abi VS'lik dizmiyorum ki ben ya. Ya havle. Hani abi bunun büyü hızını ne yapayım ben ya? Çıkart tekrardan. İşimi görmüyor abi bu efsunlar. Cidden işimi görmüyor. On ateş, bıçak, cart, curt. Neden istediğim ev gelmiyor ya? Neden istediğim efsun ya? Çok zor abi ya. Yani şimdi siz diyeceksiniz arkadaşlar hazırını alsaydım falan. Hazırı da yok. Yani hepsi efsunsuz bu zırhların. Hepsi efsunsuz. Baktım ben. Yani adam düz STR getirmiş 6-7'sine. Koymuş bir dünya şey. Ben şuradan biraz daha efsun alayım da gelin. 28 tane daha aldım. Geldi geldi gelmedi yapacak bir şey yok. Abi bak şuraya büyü ver. Mükemmel ama vermiyorsun ki. Vermiyorsun yani. Şuraya bak abi ya. Çok nalet efsunlar ya. Çok nalet ya.
Gelmiyor, istediğim efsun gelmiyor beyler, gelmiyor ve ben çıldırıyorum. Hazırını da alamıyoruz çünkü yok, piyasada yok. Adam 50 won'a koymuş. Abi 50 won eti ne bileyim çok çok para ya 50 won. Ha büyü de göremiyoruz bak. Yani 6 geliyor. 10 ateş 1500 EP 3 IP absorbe işimi görmez. Yani şu 1500 EP 15 büyü olsa işimi görecek. 15 büyü ama HP'si yok ama işimi görür mü ki ya? Onda ateş ama biz şimdi buz elementini keseceğimiz için ateş ne bileyim. HP'miz çok düşük kalıyor mu? Bayağı düşük kalıyor ya. Bayağı düşük kalıyor evet. Yani 20k 2K'da şeyden alsak, kolyeden alsak kapatır herhalde ya açığımızı. Kapatır. Neyse şunun 6-7'sini bir değiştireyim. Sizle beraber alalım şuradan. Kutsama. Kaç tane alalım? 10 tane alalım ya. 10 tane alalım. Aynen 10 tane deneyelim bakalım ne gelecek 10 taneyle. Abi muazzam. 50 STR. Tertemiz. Bunu ben 2 won 39 M almıştım. Şu anda 10 won. Tertemiz. Karımızı da yaptık. Şuna bir atalım. Da buna niye atıyoruz ki biz? Bu bir şey ya. 25 STR. Ha şunu atalım pardon. Bir tanesini boşa attık. Bir beşli paket alalım.
Bu kalsın böyle. Bu kalsın. Savaşta buzun gücünü de alırız. Bu kalsın. Hadi sonuncuyu da sana atayım şöyle. Kanama saldırısı geldi. Kolyeye bakacağım. Ben şu diğer hesaptan da parayı alayım. Bir toparlayayım. Ne kadar wonumuz var bakalım. Kolyemizi de alalım hemen. Arkadaşlar şöyle 15 won. Pardon yanlış vermişim. Şuradan bir 85M daha vereceğim. 80M pardon. Şuradan 80M pardon hemen. Şöyle 80M daha verdiğimiz zaman 29, 30, 31, 33 won falan bir para kasmışız. Gidelim pazar yerine. Şu kolyeye de bakalım. Kolyemizi de alalım. Ondan sonra bir bakalım nasıl oluyor. Arkadaşlar şunu alıyorum ucuz yine. Yani bizim işimizi görür diye düşünüyorum. 17 won'dan aldık. 17 won'dan da satarız. Lazım olmazsa. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Kolyemizi de aldık. 12 won bir paramız kaldı. Şuna bir efsun atalım bakalım. Muazzam. Tamam. Kolyemiz de tamam. Şöyle kolyemizi de giyelim. He, petimiz eksikmiş. Şuradan petimizi de çağırdım. Bu 20.5K canı. Dayanırız herhalde ya. Dayanırız, dayanırız, dayanırız. Çok rahat dayanırız diye düşünüyorum. Oh, pardon. Diğer yüzük neredeymiş benim? Hemen şuradan birinci köye gidelim. Oh yanam oy. Şuradan bir değerlerimize bakalım. 75 büyü var. Güzel. 75 büyü var. Yakın dövüş pek düşük ama olsun. Şimdi birkaç saat sonra da şey başlayacak. Pet etkinliği. O başladığı zaman bir tane kendimize yağma peti düşürürüz. Ay ışık kasarken de çok rahat kasarız. Bizi yormaz. Ben bir bakayım başka alacağım ne var aklıma takılan kalan. Bakayım, videoya tekrar girerim. Arkadaşlar app varken şöyle 17 tane daha efsun aldım. Şunu değiştirelim. Buna şey arıyoruz.
Güzel bir efsun arıyoruz. Bulursak duracağız. İşimizi görmez. Ama iki kat eşya düşürme olursa 6 geldi. 20 mislik ölümsüz. Bu dursun böyle ya. Dursun dursun. Dursun bu. Bunu takalım böyle. Bunun efsunu nasıl güzel. Bununki bu da idare eder. Böyle kalsın bu. Bakayım bunda atacağımız bir efsun yok. Zaten bundan tam alabileceğimiz oranları aldık. HP yenilememiz de yüksek. Etkinlik saatine kadar takılalım. 14 won'da paramız kaldı. Çok güzel. Ya da bir artı basma işlemine girişelim ya. Belki kar ederiz. Gidelim. Şu aklımda olan şeyler vardı benim. Onları yapalım. Hazır boştayken. Arkadaşlar şöyle topladım malzemeleri, geldim. Cennet ve cennetin gözyaşı küpe basacağız. Yanında da şöyle beyaz altın küpe var. Artı 7 2 tane. Bunları ben nereden düşürmüştüm hatırlamıyorum ama depomda vardı bu dördü. Bunlar oradan geliyor. Sizle beraber şöyle önce cennetleri atalım. Yandı. Bu da yandı. Bu da yandı. Çok güzel gidiyoruz ya. Çok şanslıyız. Çok şanslıyız. Yani küpelerin hepsini yaktık. Neyse. Ben şu bilezikleri basayım. O arayı hızlandırırım. Siz de rahatsız olmamış olursunuz.
Ne oluyor lan? He? Anasını satayım, bir oyun oynayacağız Ramazan.
Denemeyin. Kumar çok kötü bir şey. 5 won uçtu gitti. Tertemiz. Geçseydi 2 tane alsaydık çok güzel karımız olacaktı ama geçmedi. Şu an pazarda başka da yok. 1 won'a kadar yükselttim. Olanların artı 7'lerini topladım. Yapacak bir şey yok. Şansımız yok bugün. Bugün şansımız yok. Onu öğrenmiş olduk. Neyse şu malzemeleri bari depoya atalım. Arkadaşlar şu an itibariyle yani tam bir dakika sonra ay ışığı başlayacak. Şöyle önce bir 3 tane şu hesapta vardı cadı, bunları bir atalım. Bu hesaptan hemen çıkışımızı yapalım. Sonra 14 taneyi de atalım. Ay ışığı başlayacak. Bir saniye, şu anki pozisyon diyor. Pardon. Simyayı falan açmadık. Nasıl dayanacağız? Çok güzel, şunlara basalım.
Evet. Şöyle. Şuraya atalım şunları da. An itibariyle ay ışığı başladı. Şöyle kasmaya başlayalım bakalım. Hasarımız güzel. 7K 7K vuruyoruz. 16-17 tane ile kasacağız. Şu ana kadar daha hiç düşmedi. Ben size bir saatte bir gösteririm. Bakalım neler olacak. Arkadaşlar ay ışığına katıldık. Şu an cumartesi gününün sabahı oldu. Videoya öyle girdim. 1200 1354 tane kasmışız. Şöyle bir şey oldu. Cadılardan ay ışığı düşmüyormuş. Ben bunu bilmiyordum. İlk defa cadıyla ay ışığı denemiştim. Sonradan şeytan kulesine çıktım. Zaten onu veririm. Orada kesiti koyarım şey yaparken, kasarken. 13 tane hız taşı. Bunlar yan karakterlerde de var. Artı 7. Bunların hepsini artı basacağız. Taşlarımız var. Toplam hasılat yaklaşık bir 12-13 won falan. Zarar mı? Evet. Zarar. Çünkü 5 won öyle harcadık. Ayakkabı aldık, kolye aldık. 6-7'ler falan derken ya bayağı bir zararımız var. Ama yapacak bir şey yok, bilmiyorduk. Bu da bizim için bir tecrübe oldu. Ben şu pazarımı bir ayarlayayım. Ondan sonra bakalım ne yapabiliriz, ne yapacağız. Videonun da çok uzun olmasını istemiyorum. Belki bitirebiliriz de. Bir bakayım ben, ona göre tekrardan şey yaparız. Arkadaşlar şunlara artı basalım dedik. Kolye, ayakkabıya, işte küpelere. Malzemelerini topladım, geldim. Ben bunlara bir artı 8 yapayım. Orada video alırım. Ama hızlandırılmış bir şekilde gösteririm size, sıkılmayın diye. Başlayalım. Artı 9'ları da kendimiz atarız. Bakalım ne kadar bir kar yapacağız.
Beyler hepsini artı 8'e bastım. 23 tane, aslında 24 tane, bunu yanlışlıkla 9'a basmışım. Şimdi sizle beraber deneyelim. Ha, malzeme yok diyor. Neyse, malzeme olanlara basalım. Çok güzel. Mükemmel. Şu an kârdayız. Yani 2 won bir para harcadık artı basmalara. Şunlar da geçmiş olsa yani buradan çok temiz karımız var. Yani yanlışlıkla giymişim. Ayakkabıları basamıyorduk. Evet. Kolyeleri basalım. Kolyeden bir tane daha verir misin ya? Aynen. Çok güzel. Şu an kârdayız ya. %100 kar. Çünkü 2 won bir para harcamıştık. Bir tane daha kolye ver bize. Ama vermedi. Neyse, şunları basalım. Kötü gidiyorsun. Biraz geç. Bir tane ver şundan. Evet, çok güzel. Çok güzel. 9. Senden bir tane daha alabiliyor muyuz? Hayır. Senden. Hayır. Ha, geçmedi, geçmedi. Neyse arkadaşlar, şu 3 ayakkabı kaldı. Pardon, 4. Burası full 9 olarak şöyle göstereyim. Bunun içinde 8 var mı? Yok. Hepsi 9. Arkadaşlar ben şimdi gideyim şu ayakkabıların malzemesini hemen toparlayayım, geleyim. Bunlara da basalım. Bakalım nasıl olacak. Arkadaşlar malzemeleri toparladım, geldim. Hazır gitmişken şu artı 7 ayakkabının malzemesini de aldım. Bunu da basalım. <laughs> Çok güzel geçti. Deneyelim 9'a. Yandı. Çok güzel geçti. Çok güzel. Yandı. Yandı. Beyler bunların tanesi 25M, 50M buradan. Birer won bu, 2 won. Birer won'la bunlar 4 won. Bununla beraber 1 won 60M de bu. 50 şeremden de bunları saysak 2 won. Totalde ne yapar? 4, 5, 6, 7 won bir para yapar. Çok güzel. 2 won artı basma malzemelerini harcadık. 5 won totalde kar yapmış olduk. Çok güzeldi. Etkinliğe de katıldık ama işte cadı muhabbetinden bilmediğim için ondan bir eksi yedik. Olsun. Bu da bize bir tecrübe oldu.
Bu videonun da burada sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kal sağlıcakla, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.